Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar. Tekrardan yeni bir video ile karşınızdayım. Yine pazar serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Gordion sunucusundayız. Ee, burada pazar günü videomuzu çekiyoruz. Ee, pazar günü saat dört itibariyle bakalım kalabalık oranına baktığımızda yüzde elliye yakın bir oran gözüküyor. Ee, bakalım pazarda durumlar nasıl, nedir, ne değildir. Onları göstermeye başlayalım arkadaşlar. Ee, aşağı yukarı iki üç saattir e, Gordion serverında karakter kasmakla meşgulüm arkadaşlar. Pazarda hani kötülemek gibi olmasın. Pazarda çok fazla bir kalabalık, yani e, hareketlilik görmedim. Öyle söyleyeyim. E, kar kasan da beş altı arkadaşa denk geldim bu süre içinde. E, onun dışında baktığımızda zaten serverda çok fazla hareket eden insan yok. Pazarda bir canlılık yok, bir durgunluk söz konusu. Tabii hep böyle midir bilmiyorum ama bir pazar günü için bu biraz e, düşük kalıyor diyebilirim açıkçası. Onun dışında bakın arkadaşlar, pazarların buyucuları burada değil pek. Ee, bu tarafa toplanmışlar. Ufaktan başlayalım. Oo, Armor Engine Scroll'lar seksen dört K. Bayağı düşükten alıyorlar. Piyasalar bayağı düşük burada o zaman anlaşılan. Bakalım şurada Eagle Eye yirmi üç M, Hellbreaker yedi M, Buslar yedi yüz K'dan bayı, e, Besler bir nokta bir M, o, e, Fragment Wright, Wright taşı yedi yüz K, Slot taşı bir nokta iki, mavi kutu sekiz yüz K, e, Green, e, Silver Gem bir nokta altı, Green Gem dört yüz K, Blue Gem altı yüz K, Black Gem dört yüz K. Aşağı yukarı bu civarda. Çok fazla zaten bayıcı yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, Blue Gem yine aşağı yukarı fiyatlar aynı. Her, e, al sat yapan arkadaşlarımız da. Kut-, e, yeşil kutu üç yüz altmış K demiş. Old Drake üç nokta altı M demiş. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakalım trinalar ne kadar? yetmiş M trinalar. Yalnız buslar Ares'ten de düşük fiyatta. Hani Ares'te en azından bir M'e yakın. Hani bu pazarları gördükçe gerçekten Ares'e <laughs> Ares'te oynadım, mutlu oluyorum arkadaşlar. Yani bu serverların gerçekten birleşime ihtiyacı var diye düşünüyorum. Yani yazık. Hani yani yazık demeyeyim de hani şöyle, daha fazla kalabalığı, saygıyı hak eden serverlar bunlar. Eski serverlar birleşimi hak ediyor tabii ki. Daha fazla gelişmesi taraftarıyım tabii ki. Burada B S iki M'e koymuş ama pek satış yok gibi duruyor. Bakalım roller ne kadar var mı? Old rolü sekiz buçuk M'den arıyor arkadaşımız. Elf Belt'i üç M'den, Diamond Ring'i iki M'den. Bayağı bir düşük fiyatlar yani gördüğünüz gibi. Old rolü on M'den arıyor. Herhalde bu acil arayanlardan gibi. Ya da on on beş civarı herhalde bu fiyatlar. Old roll on M. Iron Belt kırk beş M demiş. Ee, şu anlık bu kadar. Başka ne var bakabildiğimiz? Bus, buslar yedi yüz sekiz yüz K arası gidiyor.
Ee, bakalım bakalım. Açamadık pazarı. Şurada Cleaver gördüm. Ee, hep hatıra şey hatıra itemler arkadaşlar bunlar. Siz de hatırlarsınız. Eskiden Cleaver görevi vardı. Seri seri girip yapardık. A P falan keserdik. O dönemleri atayan, hatırlayan arkadaşlarımız vardır. Ne kadar artı yedi Cleaver artı yedi F P set yapınca bile mutlu oluyorduk. Ee, şimdi artı dokuzu bir buçuk G B neredeyse. Hani e, <laughs> yani bu serverlar eski serverlar olduğu için hani alsak bile e, atağımız düşük kalacak. Burada Leonard Undef on iki G B. Artı yedi Dark Vein altmış M. E, Krikion hiç kullanmadım bu staff'tan. Al, al, altı G B. Ee, bakalım başka ne gösterebilirim. Artı yedi Holy yetmiş M. Aşağı yukarı bütün serverlarda artı yedi Holy'nin fiyatı aynı neredeyse. Gözlemlediğimiz o. Ee, bakalım Amulet of Goddess yetmiş M. Black Turtles Kalkan üç yüz M sıfırı. Ee, bakalım başka ne varmış. Artı sekiz Iron Bow iki, iki yüz otuz M. Hmm, başka artı sekiz Totemic Spear seksen M. Evet, seksen iki karakter altı buçuk G B'ye koymuş. Evet, R sekiz I B iki yüz otuz M. Ares'te fiyatı neredeyse aynı bu serverımızın. Leonard Band yirmi sekiz M. Lich King yirmi sekiz M artı sıfırı. Bakalım bakalım. Ee, Undef Faun üç G B. Artı bir Rocklar bir G B. seksen üç karakter on G B. Ee, bakalım başka ne var. seksen üç Rep dört karakter Priced e, on altı G B. O artı dokuz e, Press Fabric üç buçuk G B'ye yakın. Kafalık dört G B. Press Shell, pardon özür dilerim. Rogue Shell, Chitin, Chitin Shell artı dokuz e, yedi buçuk G B'ye satılıyor. R sekiz F P kırk beş M, artı yedi S S altmış M civarı. Bakalım artı yedilerine bakalım. Artı yedi eBay'ler yirmi beş otuz M arası gözüküyor. Burada arkadaşımız ne kurmuş? Shell Buy'ı kurmuş. yedi buçuk M'den satılıyor. R sekiz Hellbreaker dört yüz yetmiş beş M demiş. Artı yedi D S elli beş M demiş. Artı dokuz Chitin Kolluk Rogue'ye dört buçuk G B demiş. Artı bir Chitin Shell'ler yani Rabbit Shell'ler artı yedi on beş M civarı. Artı bir Elfing'ler yüz kırk M civarı. Artı bir Raptor on sekiz M civarı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani burası bu neredeyse boşluk içinde. Pek fazla item satan yok. Yani durgunluk dediğim bu yani açıkçası. Bu serverlarımıza yakışmıyor. Canlılık kazandırmak lazım. Hani birleşim gerçekten gerekiyor. R sıfır C S on G B'ye yakın. R sekiz Bright Erenion dört G B arkadaşlar. Bakalım başka. Artı bir Heroes seksen M. Artı bir Iron Neck iki yüz otuz M. Yani sekiz, seksen, yetmiş seksen M arası. R sekiz Press Chitin Shell seksen M. Chitin pardon, Chitin Shell demişim. E, artı yedi Holy yetmiş M. Artı yedi H B seksen M. Artı bir artı yedi S S elli M. Bakalım. Windforce yedi buçuk G B. Artı yedisi yedi buçuk G B. Artı dokuz Raptor yedi G B'ye yakın koymuş bir arkadaşımız. Krovazlar üç buçuk G B'den gidiyor. Warrior Asas.
Krowaz'lar. E, Art dokuz Hellbreaker on iki G B'ye koymuş arkadaşımız. Başka başka. Artı yedi Eagle Eye yüz seksen M. Artı yedi e, çift el oluyor değil mi? Kalkanın yanına taktığımız Giga iki yüz M'e koymuş artı yedisini. Bu biraz gerçi biraz fazla fiyat açıkçası. Ee, ne dedik? Artı yedi Eagle Eye dedik. yüz seksen M dedik. Evet, burada artı sekiz Warrior Chitin seksen M. Artı yedi Totomic on beş M. Artı dokuz Raptor yedi M. God Blessing üç yüz seksen M. Bu genelde bütün serverlarda aynı. Burası da burada aşırı bir boşluk var zaten. Ee, devam edelim arkadaşlar. Yine Art dokuz Raptor yedi G B'ye koymuş. R sekiz Shell seksen M civarı. Rogue'ya okçu fark etmiyor. Varıyor. Ee, R sekiz Eagle Eye sekiz G B arkadaşlar. Ee, Dragon Tooth Hammer bir G B'ye koymuş artı yedisini. Bronze Earring üç G B'ye. Ee, Lobo iki yüz yetmiş M'e koymuş. Artı bir Rebol yetmiş beş M. Sos artı üç beş G B. Artı bir H P Iron Bow doksan M. F P'ler, Rogue F P'ler R sekizler kırk beş M. Öteki serverlarımızda yirmi beş otuz M arasıydı. Burada biraz fazla. Ee, artı üç Lego Band altı buçuk G B. R sekiz Chitin Bow üç buçuk G B. R sekiz X Raptor üç yüz altmış M. R sekiz M S bir nokta iki G B. Ee, Rosetta Assassin kolluk, e, kafalık dört G B'den koymuş arkadaşımız. Ee, R sekiz Hellbreaker dört yüz yetmiş M. Bakalım başka ne var. Yine R dokuz Raptor e, sekiz G B'ye koymuş. Warrior itemi çok fazla satılıyor burada. Gördük onu. Lobo iki yüz yetmiş M. dokuz F P ayaklık dört G B. Artı yedi C S üç G B. sekiz Raptor iki G B şeklinde. Zaten buradan başka da hani gördüğünüz gibi arkadaşlar ben yanlış görmüyorum sonuçta. Ee, pek bir hareketlilik yok pazarımızda maalesef. Yani canlanması, e, gerekiyor diye düşünüyorum. İnşallah da, e, Ares ve Rosetta, özür dilerim. Olympia ve Rosetta birleşiminden sonra İnşallah sıra bunlara gelecektir diye düşünüyorum. E, çünkü canlılığı hak eden serverlarımız. Yani birleşsin, güzel olsun, güzel vakitler geçirelim hep beraber. E, yani tek tek böyle ayrı serverlarda azar kişi oynamaktansa birleşsin, az server olsun ama çok, e, P K çok olsun, ne bileyim, e, X, X P kasan partiler çok olsun vesaire. Canlılık çok olsun yani. Derdimiz o. Art dokuz Shard dört G B'ye koymuş. Yine Rogue Shell'ler, Art sekizler, e, yetmiş seksen M bandında. Art dokuz Cold Dagger sekiz G B'ye koymuş arkadaşımız. Art sekiz Dark Bane iki buçuk G B. E, Art sekiz Krowaz Gövdelik Rogue on beş G B'ye yakın. Başka ne olabilir? Eski D D'lerden Press Fabric D D doksan M, D D yirmi beş. Bakalım bakalım. Adaga artı altı üç buçuk G B. Bakalım Art dokuz Shell, e, pardon Chitin dört G B. Başka başka başka. Priced Krowaz kafalık iki G B. Mage bir G B.
Ee, çok fazla yani aradığımız itemler pazarda gözükmüyor arkadaşlar. Çok ve biraz arasak herhalde zora düşeriz gibi. Ee, belki tabi alttan arayınca chatten bulabiliriz ama bilemedim, emin olamadım. Ee, Glass Belt yetmiş beş M. Ee, dokuz Elixir Staff beş G B. Yine çıtınlar altmış yetmiş M bandında. Bakalım karakter var mı? seksen üç Rep üç karakter. Ee, şey değil mi bu? Kuruyan karakter. Aynen. Ee, on altı G B demiş. Başka sıfır C S on bir G B. Artı iki Iron Neck altmış yedi, altı yüz yetmiş M. Bir daha bakayım. Aynen altı yüz yetmiş M. Artı üç Heroes üç buçuk G B. Artı üç Source beş buçuk G B. Warrior Chitin sekizler elli beş M'e konulmuş. Artı üç Shio on G B. Şey pardon bir G B. Ee, bakalım bakalım. Arkadaşlar dil, sürç-, dil sürçmesi yaşarsam şimdiden kusura bakmayın. Ee, birkaç başka <laughs> şeyler de yaşandığı için gün içerisinde e, kafam karışabiliyor tabii ki ufak olarak. Şimdiden kusura bakmayın. Mithril artı yedi seksen M. Artı sekiz Iron Impact iki buçuk G B. Ee, başka neye bakabiliriz? Bakalım bu arkadaşımız. Evet, bu arkadaşımız satıcı. Karakter satıyor. Gördüğünüz gibi çok fazla bir şey yok. seksen üç düz karakter on iki G B. Bakalım Magic, Magic Back'ler on beş M, Genie'ler yirmi M civarı, Duratlar on bir M civarı, S V S C'ler on dört M civarı. Aşağı yukarı bunlar hep aynı arkadaşlar. Duratlar on bir, S V S C on dört, Magic Back on beş, e, Otokutu otuz beş M. Bakalım D C Premium üç yüz yetmiş beş M. D C Pre-, Premium biraz fazla açıkçası. Başka serverlerde iki yüz otuz iki yüz kırk M'e görüyorduk. Ee, bu, bu fiyata üç yüz kırk M, üç yüz elli M'e şey görüyorduk. Hmm, ne denir ona? Ee, var, hmm, karışık premium. Üçü bir arada yani paket görüyorduk. Ee, bakalım başka on M, artı yedi H B seksen M, Agatha Earring sekiz yüz M artı üçü. Ee, bakalım Trinaseli doksan beş M'e koymuş arkadaşımız. Burada karakter var mı? Düz karakter. Pek karakter de yok böyle. Olanlar da bir tık pahalı. Ee, God Blessing üç buçuk G B, Rom üç yüz seksen M, M D dokuz üç G B, Aztec Flitol yedi yüz M. Ee, fiyatlar bu şekilde şu anda arkadaşlar. Bakalım burada da aynen burada da üç yüz doksan M God Blessing artı bir Iron Neck hmm, yetmiş M'den saymış. üç tanesi artı bir iki yüz on M'e denk geliyor. Yani fena değil ama bir tık pahalı ve, e, pazar hareketliliği düşük bir server olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdilik gösterebileceğim, e, sizlere sunabileceğim pazar etrafı, e, böyle arkadaşlar. Bir de son, aa, pardon, bir de şeyi gösterelim bakalım. Art dokuz F P Rogue iki G B, kafalık iki yüz otuz beş M, gövde iki yüz, ayaklık dört yüz yirmi beş demiş. Bu da bir civarda satılıyor demek ki. E, labolar zaten bu civarda. Elit pazar olarak burası var. Artı on F P satıyor bir arkadaşımız. Elit pazarda şu anda çok, e, satıcı yok gibi. Hani savaş falan olsa diyeceğim acaba oradalar mı ama Ya da D C yemişlerdir, bilemiyorum şu anda. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum şimdiden. Bol kazançlar. Herkes istediği rızkına kavuşur inşallah. Ee, şu anda diyebileceğim bu şekilde. Arkadaşlar hepimiz gördük. Ee, bakın Priestler, Priest Krowaz set yüz altmış, bir buçuk G B saysak bunları. Yani yedi buçuk G B'ye falan Krowaz set dizilebiliyor. Warrior iki buçuk G B'den başlıyor aşağı yukarı. seksen üç Rep beş, e, karakter on sekiz G B. Ufaktan videomuza veda edelim arkadaşlar. Ee, tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Ee, son olarak şunu da söyleyeyim. R sekiz Holy Animor altı buçuk G B'den satılıyor. Başka böyle gösterebileceğim bir şey var mı? Ba-, e, Warrior Krowaz'lar iki G B zaten söylemiştik. iki üç G B bandında. Şu anda başka da gösterebileceğimiz, e, bir şey yok arkadaşlar. Ufaktan veda edelim o zaman. Tekrardan, e, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım yeni serilerde yine beraber karşılaşırız. E, videolarımızı seyretme fırsatı bulursunuz. İnşallah sağlıklı, sıhhatli, güzel günlerde. Ee, tekrardan çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.